Birlikte hareket etmesi büyük önem taşımaktadır. Hep birlikte Hazreti Mevlana'nın insanlığa sunduğu değerleri ve anlamlı günün ruhunu tüm dünyaya birlikte ulaştırmak.
Ve bilgelik öğretileri zamanları ve sınırları aşarak insanlara ulaşmaya devam etmektedir. Gönüller Sultanı ölümü bir son değil,
Etkinliklerimizin gerçekleşmesinde yoğun emek ve mesai harcayan, katkı sağlayan tüm e, sanatçılarımızı, akademisyenlerimizi, onun eşsiz kişiliğini ve yaşam yolculuğunu bir kez daha keşfetmekle kalmayacağız. Onun yolundan giden şair, yazar, musiki şinas üretimleriyle bir kez daha gösteren akademisyen ve sanatçıların, sanatçı topluluklarıyla el ele bu mirası, bu kutlu mirası tanıtmaya, yaşatmaya ve sonraki nesillere aktarmaya e, Şeb-i Arus törenlerinde on günlük boyunca Hazreti Mevlana'nın bu kutlu öğretisinde şekillenen ilahi tefekkür yolculuğuna çıkacağız.
Hoşgörü anlayışı ve insanlık sevgisi yüzyıllardır dünya genelinde insanların kalplerinde derin izler bırakmıştır.
Başta olmak üzere bu toprakların yetiştirdiği alimler, ilim adamları, mütefekkirler, gönlü ve zihninden doğan insani değerler, kültürümüzün en Filistin'de İsrail Siyonist yaklaşımla büyük bir soykırım uygulamakta, insanları katletmekte, kadınları maalesef acımasızca öldürmekte.
Konya olarak her yıl onun gel çağrısına vefa gösterip gelen on binlerce misafiri ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu yıl Muhabbet Vakti temasıyla gerçekleştirecek sema törenleri ve onlarca etkinliğin Hazreti Mevlana'nın ve düşüncelerinin daha iyi anlaşılmasına vesile olması en büyük temennimizdir. Hazreti Mevlana, aşk bahçesinde gül yetişir, diken değil diyor. Aşkın, merhametin ve hoşgörünün hakim olduğu bir dünyada kin, nefret ve ayrımcılığın yerini muhabbet alır. Muhabbet, ölümsüz dostluklara dönüşür. Bugün dünyanın içinde bulunduğu buhranlardan çıkış yolu, Mevlana'nın yüzyıllar öncesinde ortaya koyduğu Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber kaynaklı düşüncelerdir. Bu vesileyle dünya üzerindeki zulümlerin son bulmasını, barış ve kardeşlik ikliminin Hazreti Mevlana'nın anlayışı eşliğinde yeniden tesis edilmesini ümit ediyorum. Başta Filistin olmak üzere tüm dünyada barışın sağlanmasını, kardeşlik rüzgarlarının esmesini ve masum insanları katleden soykırımcıların gereken cezayı almasını temenni ediyorum.
Şehrimizi ülke içinden ve dışından gelecek misafirler için hazırladık. Kültürel ve sanatsal faaliyetlerle dolu dolu geçeceğine inandığımız Muhabbet Vakti Şeb-i Arus Mevlana'yı anma törenleri Konya'mızın kültür ve inanç turizmine, ülkemizin tanıtımına büyük katkı sağlayacaktır. Farklı kültürlerden insanları bir araya getirerek kültür ve sanatın birleştirici gücünü de ortaya koyacaktır. Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğümüz, Konya Büyükşehir Belediye'miz, Valiliğimiz ve ilgili tüm kuruluşlarımızın katkılarıyla düzenlenecek programlar, sergilerden şiir dinletilerine, sempozyumlardan Mevlevi Ayini Şerifine kadar kapsamlı bir içerikle hazırlanmıştır. Bu yıl Mevlana Kültür Merkezi'nde icra edilecek Mevlevi Ayini Şerif gelen talepler doğrultusunda sadece akşamları değil, hafta sonları gündüz saatlerinde de gerçekleştirilecektir. Törenlerin insanlığa sevgi, barış ve kardeşlik değerlerini bir kez daha hatırlatmasını temenni ediyorum.
Yüzyıllar boyunca tüm insanoğlunun peşinden koştuğu, ihtiyaç duyduğu bu öğreti günümüzde çok daha anlamlı, çok daha önemli hale gelmekte. Bugün dünyada başkanımızın da kısmen ifade ettiği gibi zulümlerin, savaşların, adaletsizliklerin yaşandığı bir dünyadayız. Dolayısıyla bunlardan kurtulmak için bu öğretiye son fazlasıyla ihtiyacımız var. Bu savaşların, zulümlerin de ötesinde ne yazıktır ki dünya egemen güçlerinin de koruması altında hemen yanı başımızda, dünyanın ortasında Filistin'de İsrail Siyonist yaklaşımla büyük bir soykırım uygulamakta. Böyle bir dünyada vicdanları kanatan, vicdan tüm insanoğlunun vicdanını da acıtan bu ortamın tekrar adalete, huzura, barışa kavuşmak, kavuşması için Mevlana gibi büyük şahsiyetlerin ortaya koymuş olduğu düşünce son derece kıymetli, önemli hale gelmekte. Biz de bu öğretiden yola çıkarak bunu sağlamaya yönelik çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Bakanlığımız sanatçıları bünyesinde Büyükşehir Belediye'miz, valiliğimiz, ilgili tüm kuruluşlarla beraber eşgüdüm içerisinde Mevlana Hazretlerinin yolunda faaliyet gösteren akademisyen ve sanatçıların, sanatçı topluluklarıyla el ele bu mirası, bu kütlü mirası tanıtmaya, yaşatmaya ve sonraki nesillere aktarmaya devam edeceğiz inşallah. Başta valiliğimiz ve belediye başkanlığımız olmak üzere bu organizasyona katkı sağlayan Mevlevi Vakfımız, Mevlana Vakfımız olmak üzere tüm katkı sunan herkese gönülden e, teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Önce büyüklerime sağ olun, hepinize. Bakanlığımız, valiliğimiz, belediyemiz hep birlikte çok güzel çalışmalar yap, başlatıyorlar, yapıyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sergi açılışına geçiyoruz. Basın mensubu arkadaşlarımıza davet ediyoruz.